Merhaba arkadaşlar, yine arabadayım. Uber Lyft yapacağım. Biraz sonra çalışmaya başlayacağım. Fakat bundan evvel sizlerle paylaşmak istediğim mesele şu. Malum haliniz Süleyman Soylu SS bir ifade kullandı. 15 Temmuz'u kim yaptı? Ardından hemen ekledi, 15 Temmuz'u FETÖ yapmadı tırnak içerisinde. Evet, bu zaten yeni bir şey değil. Bunu cümle alem biliyor. Avrupa biliyor, Amerika biliyor. Hatta Putin dahi, özür dilerim, şunu söylüyor. 15 Temmuz'u eğer Fethullah Gülen yapsaydı Amerika bunu bilirdi. Ben de buna dair bir şey bilmiyorum diyor. Evet, 15 Temmuz bir muamma değil. Bilenler gayet güzel şekilde kimin yaptığını biliyorlar. Süleyman Soylu bu ifadeyi ister sürçme olarak, ister bilinçli olarak, ister kendisini elemek isteyenlere karşı bir parmak sallama olarak, ister Erdoğan'ı Avrupa'yla ve Amerika'yla yakınlaşma adına gayretini engelleme adına Bahçeli ile ortak olarak yapmış olsun, bu ifade tarihte yerini bulmuş ve kayıt altına alınmıştır. Ta ki daha evvel Binali Yıldırım'ın malum haliniz bir programda en hoşlanmadığınız proje nedir sorusuna verdiği cevap da en hoşlanmadığım proje 15 Temmuz projesi demesi gibi. Evet, ara ara bu şekilde zihinlerinin altında yatan, bilinçlerinin altında yatan gerçeği itiraf ediyorlar. Bu bir itiraftır. Evet, 15 Temmuz derinlerin, AKP'nin Türkiye'yi, Anadolu halklarını esir almak ve diktatörizmayı kurmak üzere kullandıkları derun bir projedir. Bu proje başlarına inşallah Teala geçsin. Muhalefet de onlara yardım etti, yardım ediyor, yardım etmeye devam ediyor. Allah uyandırsın muhabbetlerimle.